Şimdi Kanada'ya bir kişi ilk defa geldi. Gezmek, dolaşmak, işte aktiviteler yapmak istiyor. Nereleri gezmesini önerirsin, neleri yapmasını önerirsin? Bunlar kesinlikle yapılması gereken şeyler dediğin neler var?
Yani bir kere kesinlikle kışın gelmesin. Kışın gelmesini hiç önermem çünkü hava eksi yirmi sekizlere kadar düşüyor. Özellikle Şubat ayında falan gelmiş. Sakın gelmesinler. Bence Mayıs'tan itibaren gelmeye başlasınlar. İlk verebileceğim öneri bu. Gelmek isteyen ve gezmek isteyen arkadaşlarıma. Sen peki öğrenci olarak mı söylüyorsun yoksa gezmek için, yani turist olarak?
Öğrenci de turist de olur yani.
Peki tamam. Ee, ilk zaten Toronto'ya gelsin görsün. Zaten iki tane şehir var. Toronto ve Vancouver. Ben de Vancouver'a gitmedim. Vancouver'da buranın batı yakasındaki Toronto gibi bir şey. İki, iki tane en büyük şehri. Onun dışında Kanada'nın içinde çok güzel doğal güzellikler olan bir eyalet var. Alberta. Orada çok güzel göller varmış. Ben de gitmek istiyorum şahsen, görmek istiyorum. Oraları gezip görebilir. Eğer gelecek arkadaşların Amerikan vizesi varsa burası Amerika'ya çok yakın. Ee, Amerika tarafına da geçebilirler. Oraları gezmek istiyorlarsa. Eğer yoksa e, Toronto'ya yine bir saat uzaklıkta Niagara Şelaleleri var. Oralara gidebilirler.
Bu konu önemli bence. Ee, şimdi çünkü birçok insan, özellikle Türkiye'deki insanların sorduğu şeylerden biri göçmenlik konusunda. Kanada'nın eğitim ve sonrasında çalışma olarak e, göçmenlere sunduğu fırsatlar nelerdir? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Şöyle yani farklı farklı kategorileri var aslında. Buna hani oturup araştırmalarını şey yaparım. Bu arada benim söyleyeceklerim tam benim araştırmalarım. Yani hani belki eksik bir şeyler biliyor olabilirim. O yüzden bence bu işi düşünen arkadaşlar iyi düşünsünler, iyi şey yapsınlar ve iyi araştırsınlar. Yani bu iyi araştırma gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü belki ben de yanlış araştırmış olabilirim bazı şeyleri. Herkes kendine göre araştırsın. Önce öncelikle bunu söyleyeyim ve ne burada şunu da söyleyeyim. Göçmenlik garanti değil kesinlikle. Yani bir yolu var ama uğraşmak gerekiyor. yüzde yüz garanti diye hiçbir şey de yok. Şöyle ben kategorilerden bahsedeyim istiyorsan ilk başta. Benim bildiğim iki tane kategori var. Bir Federal Skilled Worker, yani bu göçmenlik sistemi burada şöyle ilerliyor. Bir puanlama sistemi var. Puanlama sisteminde yaşına göre, bu puanlama sisteminde kriterler var. Yaşa göre, eğitim durumuna göre, dil seviyesine göre, iş durumuna göre. Ve bu belli başlı puanları toplayanlar çekilişe girme hakkı kazanıyor. Yani çekilişe giriyorsun. Eğer sen çekilişten, yani devlet tarafından çağrılıyorsan, de, yani çağrılıyorsan demek şu demek aslında. Yani belgelerini yükle, istediği ekstra belgeler olarak da var. Sen burada kalıcı oturum kartı, aynı Amerika'daki Green Card gibi P R kartı alabiliyorsun. Ama bunun farklı kategorileri var.
Federal Skilled Worker benim bildiğim. Yani bize yani Türkiye'deki insan en uyan bir de eyalet aday programları. Şimdi Federal Skilled Worker şöyle işliyor. Senin Türkiye'de kalifiye bir işte iş tecrübenin olmasını ya da Kanadalı bir şirkette iş tecrübenin olmasını istiyor ve şartları bunlar. Yani buna bu çekilişe katılmak için bu şartları sağlaman lazım. Ben böyle biliyorum. Ya da bizim gibi öğrenciler için eyalet aday programları var. Ontario eyalet aday programı ne demek? Yani Toronto, Ontario'da olduğu için Ontario eyalet aday programına giriyorum. Çünkü ben burada okuyorum. Okuldan mezun olduğumda e, herhangi bir yerden e, yani iş tecrübesi istemiyor. Herhangi bir işten, yani atıyorum mavi yaka olarak da beyaz yaka olarak da iş teklifi alırsan e, bu şeyi e, bu çekilişe daha kolay girebiliyorsun. Öyle söyleyeyim. Yani ben bu programa başvurmayı düşünüyorum. Tabii bu programın da kendine göre belli başlı şartları var. Bunu da araştırmak gerekiyor. Ben de bunu araştırdım. Bana uyuyor. Kendine uyan programı bulup ona göre göçmenliğe başvurabiliyorsun. Yani kalıcı oturuma başvurabiliyorsun.
Peki kaç yıl içinde geçerli? Mesela atıyorum sen sertifika programını ya da başka birisi yüksek lisans doktorayı bitirdi. Kaç yıl içinde bu haktan faydalanabiliyor?
Yani mezun olur olmaz faydalanabiliyorsun bu haktan.
Yok, kaç yıla kadar mesela atıyorum mezun oldun, Kayseri'ye geldin ya da İstanbul'a.
Benim bildiğim kadarıyla istediğin kadar faydalanabiliyorsun. Yani hani bir kez burada mezun olman, şey yapman yeterli yani. Öyle biliyorum ben. Benim bildiğim kadarıyla ama.
Anladım. Bunu, bunu soruyorum çünkü şöyle bir şey var.
Yanlış biliyor olabilirim.
İngiltere için bu yeni geldi. Orada mesela atıyorum lisansüstü eğitim alan bir kişi iki yıl kadar mezuniyet sonrasında iş arayışında bulunabiliyor. İş tekliflerini değerlendirebiliyor.
Ama buradaki gibi evet, yani programdan mezun olunca iki yıl sana çalışma izni veriyor. Yani burada kalma hakkı tanıyor. Aynı Kanada'daki gibi evet, ama burada şöyle yani mezun atıyorum programın bir yıllıksa bir yıllık çalışma izni veriyor. Yani bir yıl daha kalabiliyor. Programın iki yıllıksa üç yıl daha kalabiliyorsun. Genelde burada insanlar şöyle yapıyor. Bir yıllık okuyanlar benim gibi başka bir okuldan bir yıllık programa daha girip hani eğitim seviyesi yılını ikiye çıkarıp hani üç yıl daha çalışma izni alırım, daha garanti olsun. Hem de vatandaşlık da alırım sonrasında diye. Hani üç yıla yayarım, süreci uzatırım. Burada kalma sürecimi daha garanti olur diye öyle yapıyorlar. Ama ben hani ne okumaya enerjim kaldı artık ne şeye, o yüzden ben şey yapmayacağım yani oku, okumayacağım artık.
Cem ben ne yapayım o zaman düşün yani. <laughs>
Yani o senin <laughs> problemin, ben hiç enerjim yok.
Peki. Şimdi Kanada'da yaşamanın avantajları nelerdir? Aklına geldiği şekilde söyleyebilir misin?
Ee, Kanada'da yaşamanın avantajları bir kere e, kalifiysen, üniversite mezunuysan çok daha değerlisin. Özellikle bir mühendis olarak geliyorsan buraya çok çok daha değerlisin.
Bence. Ee, bir kere ekonomik olarak yani her şey dönüp dolaşıp ekonomi, ekonomik olarak daha güçlüsün, daha özgürsün.
Alım gücü olarak diyorsun.
Alım gücü olarak söylüyorum. Bir de e, yani ne özgür düşünce, free will yani anladın mı? Her şeyi işte atıyorum neden bunu dedin, İstediğin her şeyi söyleyebiliyorsun. Yani ifade özgürlüğü açısından avantajları var. Hani daha rahat, daha şey. Öyle söyleyebilirim.
Peki Kanada'da yaşamanın dezavantajları nelerdir?
Dezavantajları nelerdir? Bir kere buraya gelenlere şunu yani biraz karamsar olacak ama en az üç ay, dört ay yalnız kalacaksınız. Bunu göze alın. Sonra bu üç ay, dört aydan sonra yavaş yavaş çevreniz oluşmaya başlayacak. Ama hiçbir zaman şunu düşünmeyin. Ya ben, ben Türkiye'deki çevremin aynısını burada yaparım. Yapamayacaksınız. Elinizdekine yetinin. Ee, yalnızlık, daha bireysellik. Aslında bir nevi de dezavantaj sayılır mı bilmiyorum. Ee, onun dışında da bazen insanlar biraz daha yani nasıl desem daha e, anlamıyorlar bazı şeyleri. Yani kaba tabirle daha gerizekalı insanlar var. Irkçılık yok. Irkçılıkla ben burada karşılaşmadım daha hiç. Yani diyeceklerim var. Deza, iki tane dezavantajı var. Yalnızlık ve hep aynı rutin. Bunu söyleyebilirim. Ama buna da insan alışıyor tabii. İnsan her şeye alışıyor.
Aslında bu dediğin şeyler aslında birçok ülke için hani göçmen olduğu birçok ülke geçerli.
Yani birçok ülke için yani İngiltere'de de öyledir. Sen de biliyorsun.
Neredeyse hepsi için. Evet.
Aynıdır yani bu sonuçta hiçbir yer senin ülken gibi olmuyor sonuç olarak. Biraz <laughs> milliyetçilik yapmış gibi oldu ama şey yani.
Tabii tabii. Kesinlikle. Çünkü senin annen, baban, akrabaların, eşin, dostun senin memleketinde kalıyor.
Anladım yani.
Onları da alıp herkesi oraya götürme şansın yok.
Şansın yok. Evet yani bazı şanslı insanlar var. İşte hani evli insanlar yeni evlenmiş, işte her işinden istifa etmiş, her şeyini satıp gelen insanlar, eşleriyle gelenler bir, biraz daha şanslı bence. Çünkü onlar eşleriyle gelmişler aslında. Hani biraz daha şanslılar.
Evet.
Ya da benim gibi işte yeni mezun olmuş işte yirmi dört yirmi beş yaşlarında insanlar geliyor genel olarak.
Peki.
Bir de işin ilginç yanı şu, herkes, ya bütün Türkler yalnızlıktan şey, biraz da sitem etmiş oldum. <laughs> Bütün Türkler yalnızlıktan şikayet ediyor ama kimse de şey yapmak istemiyor. Öyle söyleyebilirim. Kimse de bir aksiyon almıyor bu konu hakkında yani. Belki de bunun sebebi şudur. Herkes burada tutunmaya çalışıyordur. Dediğim gibi herkesin bir işi vardır, şeyi vardır. O yüzden insanların zamanı olmuyor olabilir belki. Ben onlara da hak veriyorum. Sıkıntı yok yani.
Sen konuştuğumuzda gittiğini söylemiştin. Hani Toronto Raptors'ın, hatta Los Angeles Lakers'la maçına gitmiştin herhalde Toronto'da.
Evet. Evet.
Bu Toronto Raptors'ın maçları veya N B A atmosferi hakkında ne düşünüyorsun?
Ya N B A atmosferi çok güzel. Tamamen yani gerçekten show, adamlar şova önem veriyor, işte o entertainment, işte show business derler ya, gerçekten o şey yani onu yaşatıyorlar sana. Hani ve tabii Türkiye'de gittiğin kadar taraftarı ateşli değil. Ama gene eğleniyorsun. Ben herkesin gidip görmesini, ortamı tatmasını tavsiye ederim. Gene eğlenceli yani.
Mesela iyi bir playoff maçına gitsek ortalama ne kadar ücret vermemiz gerekir Kanada'da?
Evet, maalesef bilet fiyatları pahalı. Yani ben Lakers maçına gittiğimde yukarıdan izledim. Yukarıda yani en kötü yerler bile dört yüz dolardan başlıyordu. Bu playoff'larda herhalde altı yüzlere çıkar. Çünkü playoff maçları. Yani aslında yani sezona ve oynadığı takıma göre değişiyor. Ama şimdi şu an playoff'larda oldu. Hatta şu an Toronto Raptors şeyle eşleşti. Philadelphia ile eşleşti. Philadelphia'da iyi takım olduğu için pahalı yani.
Dynamic pricing gibi bir şey var. Hani maçın önemi,
Aynen. Ya atıyorum kötü bir takım geldiyse hiç bilinmeyen Phoenix Suns gibi ya da ne bileyim işte Oklahoma gibi de iyi yerler iki yüz dolar bandında şey oluyor. Ama bu takımdan takıma değişiyor işte. O dynamic pricing şeyden şeye, takımdan takıma, sezondan sezona değişiyor.
arz talep meselesi gibi. Hani ne kadar talep varsa ona göre bir arz.
Burada aslında daha çok insanlar aynı arz talep meselesi gibi. Burada insan daha çok aslında buz hokeyi maçları daha popüler N B A'den aslında.
Bu şey gibi olmuş o zaman. Hani İngiltere'de de rugby biraz daha öne çıkan bir spor. Özellikle güney tarafında, Galler bölgesinde ben çok rugby öne çıkıyordu.
Öyle mi?
Yani futbol mesela çok ünlü olmasına rağmen, en ünlü lig Premier Lig olmasına rağmen rugby, özellikle Galler seyircisi için bunu söyleyebilirim, çok daha fazla taraftar toplayan, çok daha fazla ilgi gören bir spordu.
Hı.
Herhalde Kanada'da da bu buz hokeyi için geçerli herhalde.
Buz hokeyi için geçerli.
Kanada halkının yabancılara karşı yaklaşımı nasıl? Ee, sorun yaşadın mı sen? Alışma ve
Ben sorun yaşamadım. İnsanlar gayet kibarlar yani. Hiç şeyler. Zaten onlar hani çok aşırı kibar bir yani atıyorum işte kapıyı önden gidiyor, kapıyı tutuyor sana. Yani sen hiç sormadan işte ya da atıyorum kapıyı tutmadı ya, pardon kapıyı tutmadım özür dilerim. Yani hiç sebebi yokken ya da yolda yürüyorsun işte üstte bir mont var. Aa ceketin çok güzelmiş nereden aldın diyor mesela. Yani hani böyle güzel iltifatlar şeyler hiç tanımadığın insanlar tarafından gelebiliyor ve bu güzel bir şey bence. İnsanın gününü güzelleştiren şeyler. Özellikle bizim <laughs> ülkede biliyorsunuz bu şeyler kalmadığı için, kimse kimsenin yüzüne bakmadığı için bunlar daha değerli bence. Onun dışında da insanlar hiç ırkçı değil, hiç ırkçılara denk gelmedi. Açık. Belki bulduğum şeyden kaynaklı da olabilir.
Kanada'ya göç etmeyi düşünen ya da bunu isteyen izleyicilerimize ne söylemek istersin? Vermek istediğin tavsiyeler, söylemek istediğin şeyler var mı?
Yani cesaretli olun, gözünüz korkmasın. Yani kafalama dalın.
gerisi geliyor. Onu söyleyebilirim yani.
Comfort zone'unu bir kenara bırak diyorsun yani.
Konfor zonunuzu bozun. Çünkü yani konfor zonundan çıktı. Yani ben sevmem, ben çıkmayı seven bir insan. Bozun, size çok şey katıyor. Yani farkında olma o kadar çok şey katıyor ki burası size, yurt dışı yani ya da bu Türkiye içinde de olabilir bilmiyorum ama sen de biliyorsun. E, çok şey katıyor. Yani kesinlikle korkmayın yani yapın. Eğer imkanınız varsa kesin yapın. Hatta anneniz babanız git şey yap diyorsa kesinlikle gidin. Hiç dinlemeyin yani. Hiç yok şunu yaşayacağım. Ya yaşayın, tecrübe edin, her şeyi edin yani. Öyle.
Çünkü zaten oradaki amaç hani zorluklara göğüs gerip kendini bu anlamda geliştirmek. Yani kimse kolayına ya da hiçbir şey kolayına olmuyor. Kendini geliştirmek istiyorsan da biraz zorluklara katlanmak gerekiyor.
Olmuyor.
Senin de hani burada demek istediğini ben anlıyorum.
Zorluklara yani burada hep bir zorluk çıkıyor yani. Bu olacak. Hiçbir şey güllük gülistanlık olmayacak. Ama sonra alışıyorsunuz ve problem çözme yeteneğinizi şey yapıyor yani. Bence ki o yüzden kesinlikle yani insanların yurt dışına gitmesini ben hep öneriyorum. Yani gezi amaçlı değil, gerçekten uzun süre kalma amaçlı, eğitim amaçlı kesinlikle gelsinler diye öneri yapabilirim.
Çünkü her şeye sıfırdan başlıyorsunuz. Hani arkadaş grubunuzu sıfırdan inşa ediyorsunuz.
Evet, yani benim İstanbul'da sen de daha iyi bunlar. Benim beş altı yıllık bir çevremi bırakıp geldim. Yani on on beş tane arkadaşım vardı. Örneğin hepsini bırakıp ya da ailemi bırakıp oradaki hayatımı bırakıp geldim mesela.
Ee, Kanada'daki sertifika programlarının içeriği ve aldığın eğitimin kalitesi konusunda ne düşünüyorsun? Nasıl şeyleri öğreniyorsun? Neler yapıyorsun?
Ben kendi programımdan örnek vereyim. Ben ma- marketing management, pazarlama yönetimi okuyorum. Bir yıllık bir program. Şöyle yani eğitim sistemi gerçekten hani seni teoriden uzaklaştırıp tamamen pratiğe şey yapıyor. Çünkü her gün bir ödev, her gün bir assignment ve her gün bir proje yapman gerekiyor. Grup ödevi oluyor zaten. Yani içeriği kolay ama yoğunluğu fazla. Bütün e, sertifika programı hakkında bunu söyleyebilirim yani. İçeriği kolay. Yani çok özellikle biz mühendislik okuduk yani. Çok daha marketing sen de biliyorsun hiçbir şey. Yani hani çok sözde havada kalan şeyler. Hani SWOT'u belki biz bir kez gördük ama bunlar bilmiyor bile ne olduğunu. Ama sekiz kez görüyoruz mesela. İşte atıyorum örneğin. O yüzden diyebileceğim şöyle, tekrardan içeriği çok kolay ama boşu boşuna bir gereksiz bir yükü var yani. Ders yükü var. Yani o da şey diye belki de yani insanlar on sekiz bin dolar ödüyor. İşte belki de onun da şeyi bilmiyorum. Ama gelsinler ya yani amaç burada kalmaksa gelsinler.
Peki pratiğe dayalı olduğu için mi sence bu kadar yoğun? Yani teoride kalmasın diye mi bu kadar sizi zorluyorlar acaba?
Ya bilmiyorum. Gerçekten bizde eğitim sistemi nedir? Bir ödev verilir. Onun bir hafta süresi olur atıyorum, değil mi? Ve hani onun son dakika bir şekilde cevaplarını bulup yaparsın. Ama burada öyle değil işte. Burada yine ödev veriyor. Burada her ders bir ödev veriyor. En az her gün iki üç saat akşam bilgisayar başında oturup onu yapman gerekiyor yani. Ve takip etmen gerekiyor. Biz hiç takip etmeyiz mesela. Ya da bir sınavdan çalışırız, unuturuz gider. Burada sınavlar daha az, ağırlıkları daha az işin ilginç yanından. Daha çok ödev ağırlıklı. Çok garip mesela yani. Bilmiyorum sebebini gerçekten bilmiyorum. Bunların eğitim sistemi belki de dediğin gibi insanları daha böyle çalışmaya, işte daha iş hayatına belki hazırlıyor olabilirler. Çünkü iş hayatında da belki böyle olacak. Yani hep gene yapman gereken bir şey, istemen gereken bir şey olacak ya. Belki de bir, bir nevi ona hazırlıyorlardır diye tahmin ediyorum. Belki kolejler böyledir. Yüksek lisansta belki siz, hani sen yüksek yaptığın için daha iyi biliyorsun. Orada da sürekli bir paper yazma üstüne, bir şey üstüne, bir e, essay yazma üstünde gidiyor olabilir. Ama sertifikada da işte bir proje, bir ödev, işte bir quiz hep öyle gidiyor yani.
Anladım. Bunu duyduğuma aslında çok şaşırmadım. Şöyle ki bizim Kadir Has'taki hani Amerika'dan doktorasını almış hocaların çoğu da birkaç tane proje yaptırıyorlardı. Hani o projelerin, ödevlerin ağırlığını yüksek tutmaya çalışıyorlardı ve bunu çeşitli tutmaya çalışıyorlardı. Neredeyse hepsi böyleydi. Hani bir vize, bir vize, bir finalle olay bitmiyordu. Sen de biliyorsun.
Gitmiyor.
Dönemde bir dersten iki proje falan yaptığımız oluyordu. En az bir projesi oluyordu birçok dersin.
Doğru.
Yanında ödevi oluyordu, quiz'i oluyordu.
Hatırlıyorum evet. Yani özellikle evet evet özellikle oluyordu Amerikan yurt dışından gelen.
Midterm ve final harici bunlar.
Zaten bizim bölümdeki hocaların çoğu Amerika'dan geliyordu. Öyle bir şey de var yani. O yüzden hep bir dersin bir proje, ben projesiz bir ders hatırlamıyorum yani.
Yok.
Yoktu. Cidden düşünüyorum şu an. Yoktu yani.
Ya ben hani şeyi bilmiyorum da her dersten derse değişir. Lisans üstüne daha zorluyorlar bizi burada Erciyes Üniversitesi'nde. Sadece bir vize bir finalle olmuyor. Hani projesi oluyor, atıyorum ödevi oluyor falan ama e, lisans düzeyinde bir vize bir finalle tamam olan dersler olabiliyor da dersten derse değişiyor ama hani her ders için değil. Temel derslerde özellikle proje vesaire burada da söz konusu. Proje ödevlendirme, quizdir, şudur budur. Ama bunun çeşitli biraz da devlet üniversitelerinde az diye düşünüyorum.
Az
Özel üniversitelerde hani o şeyi çeşitlendiriyorlar ki hani özel üniversiteye gelmiş öğrenci bunun bir ayrıcalığını, bir farkını görsün diye biraz daha orada çeşitlendirip biraz öğrenciyi zorlamaya yönelik çalışmalar var diye düşünüyorum ben.
olabilir.
Peki son olarak bize söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin?
Son olarak, e, yani ne ekleyebilirim bilmiyorum ama son olarak eklemek istediğim şey bir önceki soruda, yani birkaç önceki soruda belirttiğim gibi korkmayın. Eğer imkanınız varsa gerçekten gelin yani. Düşünmeyin bile. Gelin, sadece gelin ve yaşayın. Bunu söylüyorum kesinlikle yani. Düşünmeyin, direkt gelin. <laughs>
Peki o zaman. Ee, Cem, sana çok teşekkür ediyorum. Yoğun sınavların bir yandan işte placement'ın e, durumların söz konusuyken, yani büyük bir yoğunluğun varken bana zaman ayırdın.
Ben de,
Burada izleyicilere zaman ayırıp bu videonun, bu içeriğin ortaya çıkmasında önemli bir rol oynadın. Sana çok teşekkür ediyorum ve derslerinde ve çalışma hayatında başarılar diliyorum.
Ben de aynı şekilde çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, bizim söyleyeceklerimiz şu anda bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, görüş, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.